Arkadaşlar, sağlıklı bir nesil ancak beden eğitimiyle yetişir. Anlaşıldı mı? Şunu aklınızdan çıkarmayın. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Bundan böyle yaz kış demeden yağmurda, çamurda, karda bütün derslerimizi dışarıda yapacağız. Anlaşıldı mı?
İşimiz var bu herifle.
Nereden çıktı bu ya?
Tam idealimdeki hoca.
Şimdi fizik kondisyonunuzu bir görelim.
Neyimizi görmek istiyor?
Kondisyon.
O...
İneklerde bulunmaz, onun için sen rahatsın. <laughs>
Ne gülüyorsunuz? Sporcu gülmez! Hep birlikte! Sağa dön! Ne yapıyorsunuz? Sağ dedim, sağ, sağ! Hizaya gel, başla! Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Dur! Hizaya gel! Siz koşmuyor, sürünüyorsunuz! Çünkü çelik gibi bir vücudunuz yok! Sen şişko gel buraya!
Ben mi hocam?
Evet sen!
Oh.
Yorulmuşsun çocuğum, yorulursun tabii. Ne bu?
Mide hocam!
Mide değil, işkembe! Ama ben hepsini eriteceğim. Tığ gibi olacaksınız. Sen gel.
Bana mı diyor?
Sen sen. İşte aslında atletik olan fakat kendini sal... Nerede o? Heh. Çek karnını. Omuzlar dik. Çene yukarıda. Göğsünü şişir. Gözler ileride. Bakın maşallah aslan gibi. <laughs>
Aslan gibi bir inek.
Geç yerine.